Serbest piyasayı savunanlar, devletin konut kiralarının belirlenmesi sürecine doğrudan müdahale etmek yerine artan kiraların temel nedenini ele alan politikalara odaklanması gerektiğini dile getirirler. Son yıllarda Türkiye'de konut kiralarının hızla artmasını engellemek amacıyla hükümet belirli bir süreliğine kira artışlarını %25'le sınırlayan bir yasal düzenleme getirmiştir. Ancak Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre bu düzenlemenin uygulandığı dönemde konut kiraları bu eşiği aşmaya devam etmiş ve bu önlemin pratikte etkisiz olduğu görülmüştür. Bu sonuç, serbest piyasanın fiyat oluşum mekanizmalarına devletin müdahalede bulunmasının geniş kapsamlı sonuçları hakkında önemli soruları beraberinde getirmiştir. Serbest piyasada fiyatların oluşumu, arz ve talep arasındaki dinamik etkileşim tarafından yönlendirilir. Kiralık konut talebi, kiralık konut arzını aştığında kiraların artması beklenen bir sonuçtur. Liberal iktisatçılara göre devletin bu sürece müdahalede bulunması bu iki temel güç arasındaki dengeyi bozabilir ve bu durum sorunlara yol açabilir. Serbest piyasayı savunanlar fiyatların organik şekilde oluşmasını kolaylaştırdığı için piyasanın devletin kısıtlayıcı müdahaleleri olmaksızın işlemesine izin verilmesi gerektiğini öne sürerler. Devletin konut kiraları üstündeki kontrollerinin her ne kadar iyi niyetle kiracıları korumayı amaçladığı varsayılsa bile genellikle ekonomik verimsizliklere yol açtığını ve piyasanın dengeye ulaşma kabiliyetini olumsuz etkilediğini savunurlar. Devletin konut kiraları üstündeki kontrolleri artan kiraların anlık yükünü sınırlandırarak kiracılara kısa vadeli rahatlama sağlayabilir. Fakat uzun vadede bunun tam tersi bir etki de yaratabilir. Kontrollere eşlik eden ve konut sahiplerinin potansiyel gelir kaybını ikame eden teşviklerin yokluğunda konut sahipleri kiralık konutlarını arz etmekten cayabilir. Bu caydırıcı etki kiralık konut arzında genel bir azalmaya yol açabilir ve bu durum kontrollerin hafifletmeyi amaçladığı kira sıkıntısını daha kötü bir hale getirebilir. Bazı özel durumlarda kiralar devletin müdahalesi olmadığında ulaşabilecekleri seviyelerin çok daha ötesine yükselebilir. Ayrıca Türkiye'deki durumun gösterdiği gibi devletin konut kiraları üstündeki kontrolleri pratikte gizli kira artışlarına yol açabilir. Sınırlamalarla karşılaşan konut sahipleri kiracılardan başka isimler altında bedeller talep ederek veya hukuksal düzenlemenin dışında kalan ek ücretler uygulama yoluna giderek amaçlanan kısıtlamaları aşmaya çalışabilir.
Bu durum yalnızca kiralık konut piyasasının şeffaflığını zedelemekle kalmaz. Aynı zamanda kiralık konut piyasası içinde önemli verimsizlikler yaratabilir. Aşırı uç senaryolarda devletin bu tür müdahalelerde bulunması kiracıların ve konut sahiplerinin resmi düzenlemeleri atlatmaya çalışmasını ve kiralık konutlar için kara borsaların ortaya çıkmasını dahi teşvik edebilir. Bu istenmeyen sonuçlar, artışlar karşısında çözüme ihtiyaç duyulan kiralık konut piyasasını daha da karmaşık hale getirebilir. Sonuç olarak iyi niyetli bile olsa devletin konut kiraları üstündeki kontrolleri serbest piyasada fiyatların oluşumunu bozabilir. Bu durum uzun vadeli ve sürdürülebilir çözümlere imkan tanıyan ve sorunları gerçekten çözecek düzenlemeleri geciktirebilir. Bu sonuçlar göz önüne alındığında serbest piyasayı savunanlar devletin konut kiralarının belirlenmesi sürecine doğrudan müdahale etmek yerine artan kiraların temel nedenini ele alan politikalara odaklanması gerektiğini dile getirirler. Bu doğrultuda politika yapıcıların kiralara yapay sınırlar getirmektense kiralık konut piyasasının verimli işlemesini sağlamayı amaçlayan reformlara öncelik vermesi daha yerinde olacaktır.